Efendim, Tanrı insanlara çocuklar verirken %1,5'u, %2'si takriben problemli olarak dünyaya geliyor. Hangi eve bu yangın gelirse o yuvayı yakıyor. Bana da geldi bu yangın. Metin Sabancı diye bir oğlum var. 27 yaşında, daha bir tane ayakkabı almamışım daha, çünkü hiç yürümemiş. Pasaportla tanışmamış. Efendim, otomobil isterim baba dememiş. Ama ben neyleyim ki otomobil fabrikası kurmuşum, Toyota olmuş. Oğluma bir otomobil verememişim. Bu beni üzer. Zaman zaman Avrupa'da, Amerika'da seyahatler esnasında görüyorum ki problemli çocuklar wheelchair'de gidiyorlar. Metin'i hatırlıyorum. Hassaslaşıyorum. Arada da tuvaletlere saklanıyorum. Bu duygular bende böyle yürürken bir arkadaşım geldi. İnanmış, sempatik, Turgut Özal'ın yardımcısıydı Muammer Dolmacı. Ağa dedi, ben sana söyleyeyim, bu Tanrı bilerek sana bu Metin Sabancı'yı verdi. Ağlama boşuna dedi. Çünkü öyle metinler var ki bir tane, 10 tane, 100 tane, 1000 tane değil, ülkenin her yerinde. Bağrı yanak aileler dolu ki işte sana belki de Metin'in adına müesseseler yaparsın, birçok metinlere fayda verirsin. O günlerde Hıfzı Özcan ve arkadaşları beni aramıştı. Spastik çocuklarla bir vakfımız var, uğraşmamız var. Bize bir Acıbadem'de yer var, alsan, versen, bir başlangıç yapsak dediler. Bu vesileyle ilk şartele bastık.